Merveciğim merhaba.
Merhaba Ceyda Hanım, hoş geldiniz.
Beni acayip bir şeyle tanıştırıyorsun.
<chuckles>
Ben oldum olası pırlanta severim.
Evet.
Par- parlak takı severim yani. Işıldayan, parıldayan takı severim. E, ve bir şekilde hani kazancımla kendime hediye alırım. E, ama işte bir tane film seyrettik. Şu anda arkada izlediğimiz pırlanta ile ilgili belgesel olsun. Hep bir tarafım bu kadar doğayı, hayvanları severken, dünyaya iyi davranmak isterken bunu sevdiğim için bir tarafımdan da çok böyle canım acırdı.
Evet.
Ee, yakın bir zamanda laboratuvar pırlantası diye bir şey duydum bir arkadaşımdan. Hatta şimdi siz onu parlatacaksınız, kilidini düzelteceksiniz.
Evet.
Ee, şahane de bir kendime e, her zaman takabileceğim tam tur diye tırnak içinde nitelendirdiğimiz laboratuvar pırlantasından bir kolye almıştım. Gerçekten pırlantadan hiçbir farkı yoktu. Daha sonra sizinle tanıştım ve bizi takip edenlerin bunu öğrenmesini istiyorum.
Harika.
Laboratuvar pırlantası nedir bana bir anlatır mısın? Bu arada ben de laboratuvar pırlantası sipariş ettiğim küpelerimi takıyor olacağım kulağıma.
Evet. Ee, şöyle Ceyda Hanım, zaten siz laboratuvar pırlantası kullanmaya başlamışsınız.
Başladım.
Laboratuvar pırlantası aslında doğal pırlantayla birebir aynı kimyasal ve optik özelliklere sahip olan, sadece doğada değil de kontrollü bir şekilde laboratuvar ortamında üretilen pırlantalardır.
Hı hı.
Bunların sertlik dereceleri aynıdır. Herhangi bir fark yoktur. Aynı şekilde uluslararası sertifikalara sahiplerdir. Yani kalite ve standart olarak birebir doğal pırlantayla aynı eşdeğer özelliktedir.
Hı hı.
Tıpkı doğal pırlantanın sahip olduğu dört C özelliğini de laboratuvar pırlantaları taşımaktadır.
Şimdi mesela bu benim e, kolyem. Bu da laboratuvar pırlantası.
Evet.
Şimdi kendime hediye aldım. Orta parmağıma dedikodu çıkmasın diye.
<chuckles>
E, sezonu bitirdik malum. Ben her böyle yoğun bir sezonun ardından kendime bir şey almayı severim hediye.
Evet.
Hak ediş görürüm bunu yani.
Kesinlikle. <chuckles>
Dolayısıyla bu seneki hak edişim e, bu laboratuvar pırlantası yüzüğüm oldu. Bunu da programda takmak için bugün emanet aldım. Onların hepsini detaylandırayım ki sonra haber haber olmayalım.
Harika gözüküyor.
Boynumda muhteşem bir kolye var. Bu bildiğiniz ataçlar.
Evet.
Çocukluğumuzun ataçları. Yine laboratuvar pırlantasıyla üç renk, hatta dört renk. üç renk.
Dört.
dört mü?
Silver, rose, iki renkten bu.
Evet. Evet, iki renk. Yazın mesela muhteşem olabilir.
Evet.
Evet, seni dinliyorum.
Ee, aslında biz genelde insanlar anlasın diye, çünkü Türkiye'de çok bilinmiyor, bilinçli bir tüketici yok laboratuvar pırlantası adı altında. Genelde müşterilerimize şundan bahsediyoruz. Farz edin ki çocuk sahibi olmak istiyorsunuz ama doğal bir yöntemle çocuğunuz olmuyor ve tüp bebek yöntemini deniyorsunuz.
Hı.
Ama bu sürecin sonucunda dünyaya gelen bebek kanlı canlı ve gerçek bir bebek.
Hı hı.
Aslında laboratuvar pırlantası da tam olarak bunu ifade ediyor. Doğal pırlantayla arasındaki fark, e, tüp bebek örneğinde olduğu gibi tamamen oluşum şekli ve zaman. Biri milyonlarca yılda yerin derinliklerinde yüksek basınç ve sıcaklıkta oluşurken, Diğeri ise kontrollü bir şekilde birkaç hafta ya da ay süresince laboratuvar ortamında üretilmektedir. Türkiye'de mücevher sektöründe, eee, bunun öncülüğünü aslında firmamızın sahibi olan Can Magzelcioğlu yapıyor. Kendisi, eee, çok değerli bir ailenin değerli bir üyesidir ve ailecek de uzun yıllardır kuyum ve mücevher sektörüne hizmet vermekteler. Bu anlamda biz Emilia Lab Grown olarak, eee, daha çevreci, sürdürülebilir, etik, vicdanlı, eee, bir mücevhere sahip olma imkânını hem de çok çok daha uygun bir fiyata, eee, insanlara sunuyoruz ve bunu, eee, bu şekilde Türkiye'de başlattık.
Muhteşem bir şey. Sürdürülebilir olması, doğa dostu olması ve hala mücevher takıyor oluyor olman.
Evet. Kesinlikle.
Peki ben diyelim işte, eee, erkeğim ve sevgilime evlilik teklif edeceğim ve laboratuvar pırlantası almak istedim. Burada işte benim kendime hediye aldığım gibi çeşit çeşit model model tek taşlar var. Hatta bakın bu da benim küpemin sertifikası. Bu uluslararası bir sertifika.
Sertifikası. Evet, kesinlikle.
Tıpkı pırlantada olduğu gibi.
Tabii, pırlantanın kalitesini, değerini, özelliklerini belirlemek üzere bağımsız sertifika kuruluşları vardır dünyada.
Hı hı.
Bunlar da onlardan biri, en geçerliliği olan sertifika kuruluşlarından I G I, G I A. Bizim tüm ürünlerimiz zaten sertifikalıdır. Bu anlamda herhangi bir, eee, güven noktasında da bir problem yoktur.
Şimdi burayı açabiliyor muyum?
Tabii.
Nereden açacaksın?
Bir saniye, şöyle.
Heh, tamam. Şimdi burada mesela çeşit çeşit tek taşlar var evlilik teklif etmek için.
Evet.
Şahane, boy boy, şekil şekil, en küçüğünden en büyüğüne. Şimdi diyelim aldı bir beyefendi, e, sevgilisine evlilik teklif etti. Sonra mutlu mesut yaşamaya devam ettiler. Genelde hani böyle doğumlarda, belli yıl dönümlerinde bir büyütmek isterler.
Evet.
Onun için size mi geliyorlar? Aldıkları günkü fiyatında teslim edip biz bir büyük karat rica ediyoruz mu diyorlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yatırımsal olarak mücevher alanlar için laboratuvar pırlantası ne anlama geliyor? Çünkü benim için de bir yandan bir yatırım aracı mücevher.
Evet.
Alayım sertifikasıyla kasamda dursun. Hem taktığımda kadın olarak şık hissedeyim hem de param biriktikçe, e, işte tek taşımsa bir büyüğünü alabileyim gibi hayallerim oluyor her zaman.
Tabii ki. Eee, doğal pırlantada olan iade koşulları ya da bahsettiğiniz süreçler laboratuvar pırlantalarında da mevcut.
Hı hı.
Dediğim gibi herhangi bir fark yok. Biz zaten her türlü ürünlerimizin arkasındayız. Bu konuda da bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Zaten bizden alınan her türlü malın dediğiniz süreçte bir tık büyütülmesi, değiştirilmesi, eee, iadesi, bunların hepsi mümkün.
Mümkün.
Tabii ki de. Yani laboratuvar pırlantasının doğal pırlantayla herhangi bir farkı yok.
Evet, böyle bak ne kadar hoş.
Hatta şöyle ki Mohs sertlik, eee, skalası vardır. Eee, Alman mineralog Mohs'un sertlik skalası ölçeğinde en sert olan, on dereceye sahip olan taş, değerli taş pırlantadır.
Hı hı.
Eee, yani bu da şu anlama geliyor. Pırlantalar, doğal pırlantalar herhangi bir madde tarafından kesinlikle çizilmez.
Hı hı.
Bunun aynı özelliğini taşıyan tek değerli taş da laboratuvar pırlantasıdır.
E, bu noktada da şunu, ııı, vurgulamak istiyorum. Eee, piyasada laboratuvar pırlantası adı altında moizanit ve karbonit taşlar satılıyor. Bunlar bunlar evet, bunlar hem renk değiştiriyor hem de çiziliyor diğer cisimler tarafından.
Onlar da sahtesi çıktı yani.
Yani pırlantayla aynı sertlik derecesine sahip olan tek ürün laboratuvar pırlantası.
Şimdi biz normalde laboratuvar pırlantalarına sertifika alabiliyoruz.
Evet.
Laboratuvar pırlantalarının sahteleri dedin ya, onların sertifikaları var mı?
Evet.
En azından oradan bir ayırt edelim diye soruyorum.
Yo, hayır. Piyasada C V D adı altında, yani laboratuvar pırlantası adı altında karbonit ve moizanit taşlar satılıyor.
Tamam.
Onların, eee, asla sertifikası yoktur.
Tamam.
Bu konuda müşterilerin ve alıcıların dikkat etmesi gerekiyor.
Tamam. Do- sonuç olarak sertifikası olmadığı için e, laboratuvar pırlantasının da sahtesini almıyoruz.
Evet.
Oradan ayılıyoruz ama bildiğimiz yerden almak çok önemli.
Kesinlikle. Tabii ki.
Benim adresim belli. Şimdi bir tane alet getirdin. Bu ne?
Evet, bu pırlanta test cihazımızdır.
Diamond Selector.
Evet, eee, bu cihazı bir doğal pırlantaya tuttuğunuzda, bir de laboratuvar pırlantasını tuttuğunuzda, dokundurduğunuzda temasa geçtiği anda bunun pırlanta olduğuna dair uyarı veriyor.
Peki.
Çünkü laboratuvar pırlantaları tıpkı doğal pırlantalar gibi kimyasal, optik olarak aynı özelliklere sahip.
Tamam.
Bu cihaz da aslında bunu ispatlıyor.
Tamam. Ben kendi yüzüğümü getirmiştim.
Evet, bu sizin yüzüğünüzdü.
Pırlanta olan tam tur.
Hı hı.
Ona bir bakacağız şimdi. Ne yapacağım buna?
Eee, siz cihazı şu an hazır konumda zaten.
Ne yapıyoruz?
Herhangi bir taşını bir süre tutun.
Tutacağım. Ucunu mu değdireceğim?
Hı hı. Evet, ucunu değdirin. Gördüğünüz gibi pırlanta olduğuna dair uyarı veriyor. Şimdi bizden aldığınız
Hepsine tek tek değdireyim bakayım, hepsi pırlanta gibi. Bunlar eve almak. Bak biri daha pırlanta.
Ya, işte bu öyle, eee, öyle bir şey ki Ceyda Hanım, yani doğal pırlantayla laboratuvar pırlantasını asla gözle ayırt edemezsiniz. Cihazlar bile ayırt edemiyor. Sadece laboratuvar ortamlarındaki testler ve kimlik numaraları ayırt ediyor.
Tamam, şimdi kendime hediye aldım.
Evet.
Üstüne basa basa söylüyorum ki bakın magazin camiası benim haber yapma.
<laughs> Haber olmasın. <chuckles> Kesinlikle, evet.
Bu kendime hediye aldığım yüzüğüm.
<chuckles>
Benim e, parmağımda bunu göreceksiniz bütün yıl.
Evet.
Hemen ona bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu da laboratuvar pırlantası ama aynı kimyasal ve optik özelliğe sahip olduğu için pırlanta uyarısı veriyor.
Çok enteresanmış gerçekten. Buyurun.
Yani bu da aslında sahte olmadığının bir ispatı. Çoğunlukla müşterilerimize böyle servis yapıyoruz.
Evet, yani tabii kendimi iyi hissettim. O yüzden bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Gerçekten mücevher tutkunuysanız yine aynı yatırımı yapabildiğiniz ama daha dostu, daha sürdürülebilir, daha dünyaya iyi geldiğiniz bir mücevher taşımanız mümkün.
Kesinlikle. Evet.
Böyle bilgilendirmeler yaptığım zaman kendimi işe yaramış hissediyorum. Laboratuvar pırlantasını bir araştırın derim.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Evet.